Deke deke. Lan arkadaş nereye gitti bu deke, katlayan bulamıyorum. En beli kuvvetli deke mi? OsmanAlı'yı bir arayan bakalım, bulsa bulsa bu işe çare yok. Alo. Lan OsmanAlı, benim kara dekeyi kaybettim, bir cihaz yetiş. Sahilde davar güdüyordum. Bir tanıdım benim kara deke yok. Şimdi kayırlı denizin içinde ölüsü var mı diye arayırım. Yani denizde yok. Karada da bulamadım. Çaldırır niyetler bir cihaz gel bulu bunu. Ulan dayıcığım biraz sakin ol, o iş bende, tamam halledeceğiz. Benim de yukarı çıkarın havanın katına. Ora gözümden böyle yedi yüz kilometre çapında bir X ışını yayarın. Dararın her yeri. İki dakikada buluruz senin de. Hiç kafana takma, tamam gelirim cevala. Böyle Mahmut dayının kaybolan dekesini bulacağız sayın seyirciler. Yar! O sırada azgın Karadeke paraşütçülerden arakladığı yamaç paraşütüyle rüzgara karşı billurlarını serinletiyordu. Lan arkadaş koca herif çok heyecan yapıyor ya. Bulduk işte dekeyi. Götürüp vereceksin. Paraşüte bağlaklar anacını sattıklarım dekeyi.